Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte Recoil oynayacağız. Şöyle Recoil, daha doğrusu bu baştan söylüyorum, bu bir Roblox oyunudur ve beta'dadır. Beta'da olmasına rağmen çok iyidir ve ben birazcık oynadım, oyunda birazcık geliştim, 8 level'ım. Şimdi bunların hepsini söyleyeceğim. Şimdi ayarlara geldik. Burada istediğiniz ayarı kendinize göre ayarlıyorsunuz. Burası geldik karakter. İlk başta bizim karakterimiz bu. Ondan sonra karakterleri ki adamı öldüre öldüre açıyoruz. Ve Battle Pass var. Bunu alabilirsiniz isterseniz. Ve bunu almak için Robux'a ihtiyacınız var. Ve bence de almanızı öneriyorum. Çünkü çok şeyler var. Ben almadım. Bunları bilmiyorum. Double X, yani bir kişi öldürdüm mü iki kişi öldürdü sayıyor. Ondan sonra play diyelim biz. Loadout var. Loadout normalde burada M16A1 var. Ama ben bunu pompalıya çevirdim ve pompalı da bedava gelmiyor arkadaşlar. Bu pompalı adam öldüre öldüre geliyor bu pompalı. Edit'e geliyoruz ve herhangi bir silahınız var. Ve bu silahın yanında customize var. Buna tıklayınca bak mesela barrel diyor. Bu şey eklentiler. Burada normalde şey olacak. Adını unuttum, boş verin. Bu ammo çok önemli. Gerçekten çok önemli. Ammo. Oyuna iyi ki gelmiş yani. Sonra anlatırım. Neyse, mesela oyunda adam öldürdüğünüzde yukarı şu tam bu bölgede olarak bir şey çıkar ve skinler gelir veyahut da şu eklentiler gelir. Ben şimdi AKM 5. mesela buna tıkladım mı şimdi oyuna girer ama tıklamayacağım. Pompalı oynayacağım. Çünkü işte pompalı oynamayı sevmiyorum. Ve benim en çok kullandığım şey AKM. Level 15 bir şey. Bak gireyim. Gördüğünüz gibi kazandık şu an oyuna girer girmez, neyse. Oyunun grafikleri güzel. Çok güzel hem de. Çok ama çok oldu. 8 level'ım gördüğünüz gibi arttı. Neyse. Şimdi loadout'a girdik, değil mi? Arka planı bir de o değil de çok beğendim ben arka planı. Siz beğendiğiniz mi söylersiniz. Şimdi harita oylamalar yapılıyor burada. Gördüğünüz gibi karakterler. Bak birisinin karakteri. Dur bir dakika.
Boşa bak, gördünüz mü? Böyle böyle şeyler var. Şimdi AK'mize geliyoruz. Custom size diyoruz. Ve AKM gördüğünüz gibi böyle. Normalde bu dımdızlaktı. Hiçbir şey yoktu. Bu üstündeki desenler yoktu. Hiçbir şey. Böyle direkt bir şeydi. Ama ben adam öldüre öldüre, gördüğünüz gibi level 15 yapmışım bunu. Adam öldüre öldüre neler neler açtım gördüğünüz gibi. Şimdi barrel namluya takılan şeyler. Optik yani optikler, optik demek optik şey yani işte adını siz söyle, dürbün, yakın nişan. Ben bayağı açtım dürbün ama dürbünde bayağı var. Ve ben en çok kullandığım şey şu. Bence bunu kullanmayı tavsiye etmiyorum ama ben bunu çok seviyorum. Direkt şey Discord'a bir Roblox'a girdiğinizde Recoil yazdığınızda çıkar zaten. Daha yeni çıktı. Gördüğünüz gibi bu yere yattığınızda size şey veriyor, avantaj veriyor. Kamuya geldik mi desen. Burada desin. Emo'yu boş verin dediğim gibi. Neyse bir oyunumuzu başlayalım o zaman. Değil mi? Başlama zamanımız geldi. Hayır bismillah. Başlayalım bir dakika. Oyun biraz yüklemiş. Şimdi oyun gerçekten çok güzel. Şimdi kontrollerini anlatacağım. Normal mouse hareket ettiriyorsunuz. WASD Shift'e basarak hızlı koşarsınız. Ve Shift'e basıp C'ye basarsanız yerde kayarsınız. Gördüğünüz gibi. G'ye basarak bomba atarsınız. Normal mouse'un sol sağ tıkıyla da şey yaparsınız. Ve başka da göstereceğim bir şey yok şu an.
Frag out!
Ama göstereceğim. Z ile yere yatarsınız. C ile eğilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Oyun kolay zaten.
Contact 10 o'clock! Contact 11 o'clock!
Ama oyunda gördüğüm gibi çok hile var. Şu mavi bizim adamımız. Oyunda değişik değişik modlar var. F'ye basıp yeniden doğarsınız. Şu an bir ki oyuna başladım.
Target's at 11 o'clock!
Ve oyun çok güzel oldu yani. GTA'da olmasına rağmen ve adamlar çok iyi, gördünüz mü? Adam tabancayla direkt öldürdü beni.
Contact 2 o'clock!
Gördünüz. Adam
Target down.
Kayalım şöyle bir. Ben kaymayı genellikle sniper maçlarında kullanıyorum.
Target's at 11 o'clock.
Bak gördünüz mü? Adamda sniper var. Direkt çektiğiyle vurdu. Adam bunlar daha mesela şurada bak, adam öldürdükçe şey olur. 3 kill öldürdüğünüzde bu straps gelişir. 3'e bastığınızda da straps aktifleştirilir. 5 4 kill olunca veyahut da 5 kill olunca buna şey 4'e basıp, evet hazır 4'e basıp şey direkt böyle havadan roket indirebilirsiniz istediğiniz adama doğru.
Targets 10 o'clock.
Ve filmimizi izliyoruz şu an. 18 kill yaptığınızda da helikopter olur. Bu helikopteri saldığınızda direkt kendi başına bir sürü adam öldürür.
Contact 1 o'clock.
Havada bulduğu adamlar tabi helikopter hep bu adamlar sizin helikopterinize sıkarsa bitiyor iş.
Targets 10 o'clock.
Bayağı canlı var helikopterin.
Contact 12 o'clock. Target down.
Buradan ben alıyorum.
I'm out.
Çok güzel oyun, çok. Umarım size bu map kötü.
Targets 12 o'clock.
Şu an bu map kötü. Kötü. Ama başka mapler de var. Tabii ki bu mapleri savunuyor.
Targets 12 o'clock.
Gördüğünüz gibi adam tabancayla tek atıyor. Nasıl atabiliyor Allah bilir. Bak şey eğimi görüyorsunuz ortadaki. Bu eğimleri pompalı eğimi farklı. Pompa hatta çok farklı pompalı eğimi.
Target down. Changing mag.
Buradan bir adam gördüm. Oyunun adı Recoil, şey anlam geri tepme pingimiz var.
Contact 12 o'clock.
Anlam geri tepme. Bir çevirden bakabilirsiniz zaten. Hadi be, öldük.
Contact 1 o'clock.
Oyun çok güzel. Taba basarak şey yapabilirsiniz. Şöyle şeyinizi görebilirsiniz. Mavi takım oluyoruz her zaman. Tabi kırmızılarda da kendi başta kendilerine şey mavi gözüküyor. Şöyle bakalım. Şu an ben ikinciyim. 3 leşli adamlar. Onların adamlar birincisi 44 leşi var. Ama hile açmış. Ben şimdi bunu raportlayabilirim. Baksana adam tek atıyor direkt. AWP elinde AWP olsa bile tek atamaz hiçbir şekilde. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok güzel bir video. Hatta çok güzel bir oyun. Umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.